Merhaba canlar. Ayurveda eğitimimizin 5. bölümüne yani 5. dersine hoş geldiniz. Bu bölümde hastalığı şifaya dönüştürmek, zihinsel ve duygusal katmanda iyileşmek konusundan devam edeceğiz. Ayurveda bize der ki, hastalık sadece bedende değil, zihin ve duygularda da başlar. Yani iyileşmek için sadece ilaç içmek, otlarla kür yapmak ya da diyetlere girmek yetmez. Asıl değişim zihinde ve kalpte başlar. Tıpkı bir bahçedeki çiçekler gibi. Çiçeğin yaprakları sararıyorsa sadece su vermek yetmez. Toprağını kontrol etmek, güneş alıp almadığını görmek, köklerinde hastalık olup olmadığını incelemek gerekir, öyle değil mi? Bizim bedenimiz de işte aynen öyle. Dıştan bir şeyler düzeliyor gibi görünse de içte duygusal blokajlar varsa tam anlamıyla iyileşme olmaz. Duygusal toksinler ve görünmeyen zehirler vardır bedenimizde. Ayurveda, bedeni etkileyen en büyük toksinlerden birinin de bastırılmış duygular olduğunu söyler. Korkular, öfkeler, kırgınlıklar, suçluluk duyguları. Bunları yıllarca içimizde taşıdığımızda bir süre sonra bu duygular fiziksel hastalıklara dönüşür. Örneğin biri sizi yıllar önce çok kırdıysa ama siz bunu dile getiremediyseniz, için için yuttuysanız bu kırgınlık zamanla mideye oturur. İçime dert oldu, lafı boşa değildir. Ya da çocukken sevgi görmeyen biri hayat boyu ben sevilmeye değer değilim duygusuyla yaşar. Bu da bağışıklık sisteminizi zayıflatacaktır. İşte duygusal toksinler bu şekildedir. Görünmezdir ama çok etkilidir. Zihnimizde taşıdığımız inanç kalıpları da bedenimizi etkiler. Örneğin ben asla iyileşemem inancı varsa en iyi tedavi bile işe yaramaz. Herkes beni terk eder duygunuz varsa bu yalnızlık hissi bedende içe kapanma yaratır. Ayurveda ve yoga felsefesi der ki inanç enerji oluşturur, enerji maddeyi etkiler. Yani neye inanırsak o duyguyla titreşiriz ve o titreşim bir süre sonra bedenimizde somutlaşır. Öncelikle hastalığı anlamak gerekir. Yani hastalığın size vermek istediği mesajı görmeniz gerekir. Ayurveda hastalık düşmanı değil, bir uyarıcıdır. Bize hayatından bir şeyler yolunda gitmiyor, bak buraya dikkat et der. Mide ağrısı mı var? Belki çok şey sindiriyorsunuz ama hazmetmeden bastırıyorsunuz. Boğazınız mı ağrıyor? Belki de kendinizi ifade edemiyorsunuz. Beliniz mi tutuldu? Belki çok yük taşıyorsunuz ama kimseye anlatamıyorsunuz. Hastalık bastırılmış duygunun beden dilidir. Onu fark edip anlamak şifanın ilk adımıdır.
Zihin ve duygular nasıl arınır? İyileşmenin bu katmanında en etkili şey farkındalıktır. Yani duygunun içinden geçerken ben şu an öfkeliyim ama bu öfke beni yönetemiyor, sadece gözlemliyorum diyebilmektir. İşte zihinsel, duygusal arınma için bazı ayurvedik öneriler. Örneğin yazı yazmak. Her gün duygularınızı yazabilirsiniz. Bugün neler hissettim, bana ne iyi geldi, beni ne zorladı diye sorabilirsiniz. Ve bunların cevaplarını yazabilirsiniz. Bu sizde bir farkındalık yaratacaktır. Meditasyon ve sessizlik zihninizi gürültüden uzaklaştırır. Kalp daha net konuşur. Sessizlik en büyük şifa kaynağıdır demiştik bir önceki dersimizde. Bazı bitki desteklerinden de faydalanabilirsiniz. Örneğin ashwagandha kaygı ve korkuya iyi gelir. Brahmi hafıza, odak ve zihinsel berraklık içindir. Tulsi yani kutsal fesleğen kalbi yumuşatır, ruhu dengeler. Ritüeller oluşturabilirsiniz. Gün doğumunda dua etmek, gün batımında şükretmek, sevgiyle hazırlanmış yemek yemek gibi küçük ama anlamlı davranışlar zihni de bedeni de dönüştürür. Affetmek ve helalleşmek de bunlardan biridir. İçinizde bana bunu yaptı diye taşıdığınız her şey aslında sizin enerjinizi tüketir. Affetmek sadece karşıdakine değil, kendinize de özgürlük vermektir. Hastalık bedende başlasa da şifa ruhun içinde başlar canlar. Hastalığı düşman değil, bir öğretmen olarak düşünün. İşte o zaman her belirti bir mesaj olacaktır ve siz mesajı aldıkça şifaya bir adım daha yaklaşırsınız. Peki ruhsal katmanda şifa dediğimizde ne anlıyorsunuz? Yaratıcı ile bağlantı kurmak ve tamlık hali. Ayurveda'da en derin şifa ruhsal seviyede gerçekleşir. Çünkü gerçek benliğimiz, yani Yaradan'dan kopan parçamız saf bilinçtir. Değişmeyen, zarar görmeyen, hep var olan özü temsil eder. Bizim içimizdeki ilahi kıvılcımdır. Ruhumuzun saf ışığıdır. O hiçbir zaman hastalanmaz, incinmez ya da eksilmez. Ama biz o saf özü unuttuğumuzda kendimizi sadece beden ve zihin sanmaya başlarız. İşte hastalığın gerçek kaynağı da budur. Kendini unutmak. Kendinizi hatırlamaktadır şifa. Ayurveda der ki, avidya yani bilgisizlik hastalığın, vidya hakikat bilgisi ise şifanın köküdür. Yani biz sadece etten kemikten ibaret değiliz. Biz sadece düşüncelerimiz, duygularımız ya da yaşadıklarımız değiliz. Biz bunların arkasında sessizce tanık olan varlığız. İşte bu fark ediş hastalık algısını kökten değiştirecektir. Düşünsenize, bir tiyatro izliyorsunuz, oyunun içindeki karakter ağlıyor, bağırıyor, düşüyor. Ama siz seyircisiniz, etkilenirsiniz ama siz o değilsiniz. İşte zihin de sahnedeki oyuncu gibidir. Beden bir dekor, olaylarsa senaryodur. Siz O sahnenin izleyicisisiniz. O izleyici içinizdeki Yaradan'dan gelen özdür. Bu bakış açısıyla yaşarsanız zihin ne kadar dalgalansa da iç huzur bozulmayacaktır. Çünkü biliriz ki dalga gelip geçicidir ama okyanus hep oradadır. Ruhsal şifa nedir? Ruhsal şifa bir duayı ezberlemek, mum yakmak ya da sadece spiritüel kelimeleri kullanmak değildir. Ruhsal şifa içten içe şunu fark etmektir. Ben bu dünyaya bir beden yaşamı deneyimlemeye geldim. Yaşadığım her şey birer öğretmen. Gerçek benliğim sevgi, huzur ve birlikten oluşur. Ben zaten tamım. Bu farkındalıklarla hareket ettiğinizde dış dünyada ne olursa olsun iç huzurunuz korunacaktır ve bu huzur bedenin her hücresine şifa olarak yayılacaktır. Yaradan ile, yani içinizdeki o öz ile bağlantı kurmanın bazı yolları vardır. Sessizlik ve meditasyon. Her gün birkaç dakikalığına sessizce oturun. Sadece nefesinize odaklanın. Zihin konuşmayı bıraktığında ruhunuz konuşmaya başlayacaktır. Doğada zaman geçirebilirsiniz. Deniz kenarında yürümek, ağaca dokunmak, gökyüzüne bakmak. Tüm doğa size sen de bu bütünün bir parçasısın diye fısıldayacaktır. Sevgiyle hizmet, karşılıksızca birine yardımcı olmak ruhsal enerjiyi yükseltir. Ruhun dilinde vermek en güçlü şifa kaynağıdır. Ritüel ve dua ise her gün belli saatte dua etmek, tütsü yakmak, niyet etmek, bunlar özünüzle bağlanmayı güçlendirecektir. Kutsal metinleri okumak ya da ilham verici sözlere odaklanmak, kendi özünüzü hatırlatan sözler ruhu besler. Örneğin, sen bu dünyaya beden yaşamı oynayan bir ruh olarak geldin. Ruh olduğunu hatırladığında her şey değişecektir gibi. Şifa zaten sizin içinizde. Hani Cem Yılmaz şaka yapıyor ya, şifa senin içinde. Aslında o şaka yapsa da gerçek bu şekildedir. Ayurveda'nın ruhsal katmanlarından bakışı şunu söyler. Sen zaten tam, zaten yeterlisin. Şifa senin doğanda var. Sadece hatırla. İşte bu hatırlayışla birlikte en derin düzeyde şifa başlar. O zaman bedenin iyileşir, zihnin yumuşar, kalbin açılır ve kişi sadece hastalığından değil, korkudan, yalnızlıktan ve ayrılıktan da şifalanır. Ruhsal katmanda şifa, özünle bağlantı kurmak ve tamlık hali seni şifaya götürecektir. Sizlere bunlarla ilgili örnekler de vereceğim. Ayurveda'ya göre beden, zihin ve duygular iyileşmeden önce insanın öz benliğiyle olan bağı hatırlanmalı ve güçlendirilmelidir. Çünkü asıl şifa orada başlar.
İçimizde bir yer var ki ne geçmişin yüklerinden etkileniyor, ne geleceğin korkularından. O yer sarsılmaz, saf huzur dolu. Orası bizim gerçek kimliğimiz. Sanskritçe'de ona özbenlik denir. Atman denir. Yani ben dediğimiz varlığın ruhsal özü. Bütün hastalıklar ise bu özden kopmanın bir yan etkisidir. Bir düşünün, bir çocuk doğduğunda hiç kimseye benzemek zorunda hissetmez. Ağlamak istiyorsa ağlar, mutluysa güler, olduğu gibidir. Ama büyürken şunu öğrenir. Ben böyle olursam sevilirim. Ağlarsam ayıp olur. Sessiz durmalıyım, uslu çocuk olmalıyım. Başarmazsam değersiz olurum. Bütün bunları öğrenerek büyüyen çocuk zamanla içindeki öz sesi bastırır. Yerine dış dünyanın sesini yerleştirir. İşte o anda Atman'la bağlantı zayıflar, yani özbenlikle, Yaradan'ın özüyle. Ve kişi özbenliğini unutmaya başlar. Bu unutma hali de zihinde kargaşa, duygularda karmaşa, sonuçta ise bedende hastalık olarak kendini gösterecektir. Özbenliğimizi unuttuğumuzda ne olur? Kendimizi sadece beden sanırız. O zaman da yaşlanmaktan korkarız. Kendimizi sadece zihin sanırız. O zaman düşüncelerde boğuluruz. Kendimizi sadece duygular sanırız. O zaman bir gün sevip bir gün kendimizi değersiz hissederiz. Ama öz benliğimizle bağlantı kurduğumuzda şunu fark ederiz. Ben her şeyin içinde olan ama hiçbir şeyle sınırlı olmayan saf bir varlığım. Haydi gelin birkaç tane de örnekten söz edelim. Meryem 55 yaşında yıllarca ailesine hizmet etmiş bir kadın. Benim isteklerim önemli değil diye hayatı geçmiş. Sonra bedeni tepki vermeye başlamış. Kalp ritmi bozulmuş, tansiyonu oynamış, yorgunluk kronikleşmiş. Oysa asıl eksik olan onun kendini sadece bir anne sanmasıymış. Ruhsal şifa ne zaman başladı biliyor musunuz? Ben sadece annelik rolümden ibaret değilim diyebildiği gün. İçinde bir ışık yanar ve gözleri artık pırıl pırıl bakmaya başlar. İşte şifa o cümledir. Bitki çayları veya kullandığı diğer bitkiler değil. Bir diğer örnek, Mehmet 36 yaşında bir mühendis. Hayatı başarı üzerine kurulu. Hep daha fazlasını hedeflemiş ama içi boşalmış. Yoruluyorum ama ne için yaptığımı bilmiyorum der hale gelmiş. Mehmet meditasyon yapmaya başladığında, zihni sustuğunda bir gün ağlamaya başlar. O an ne olur biliyor musunuz? O başarı maskesinin altındaki ruh kendini gösterir ve şöyle söyler: sen zaten kıymetlisin, yapmasan da varsın. O gün ruhsal katmanda bir düğüm çözülmüş olur.
Siz de özbenliğinizle bağlantı kurmak istiyorsanız sabah öten o kuş sesini dinleyin. Bir çocuğun gözünün içine bakın. Sessizce bir bardak çay için. Eğer içinizden ağlamak geliyorsa, varsa etrafınızda birileri, sarılarak ağlayın. Eğer etrafınızda sarılıp ağlayacak kimse yoksa kendinize sarılıp ağlayın. Birini karşılıksızca sevin mesela. İçinizden gelen herhangi bir dua okuyun. Bu anlarda zaman durur, zihin susar ve işte orada içinizde o tamlık hissi belirir. O his özbenliğinizdir. Her şeyin merkezindeki saf bilinçtir. Ruhsal şifanın en büyük göstergesi ise sevgidir. Kişi özbenliğiyle bağ kurduğunda en çok şefkati artar, anlayışı artar, kabullenme başlar. Ben değil biz demeye başlar. Hayat bir görev değil bir armağan gibi gelir. Ve kişi başkalarının da ruhsal özünü görmeye başlar. O zaman insanlar artık sana kötü davranamaz. Sadece acı çeken ruhlar gibi görünür. Affetmek kolaylaşır, yalnızlık azalır. Çünkü ruhsal düzeyde herkesin bir olduğunu bilirsin Can. Ayurveda'ya göre hastalığın nedeni yalnızca bir fiziksel rahatsızlık olarak görülmez. Hastalık, beden, zihin ve ruh arasındaki dengenin bozulması olarak tanımlanır. Ayurveda'da hastalık zihinsel ve duygusal dengesizliklerin fiziksel dünyaya yansımasıdır. Bu yüzden sağlıklı bir yaşam tarzı yalnızca doğru beslenme ve egzersizle olmaz ki, aynı zamanda duygusal ve zihinsel dengeyle de sağlanır. Bir kişi iş yerinde sürekli stres altındaysa bu kişi zamanla sabırsızlaşır, sinirleri gerilir ve hiç fark etmeden öfke duygusunu biriktirir. Bu birikim beyinde kimyasal değişikliklere yol açar ve sonunda mide sorunları, baş ağrıları gibi fiziksel rahatsızlıklar başlar. Bu hastalık aslında bir zihinsel stresin vücutta yarattığı fiziksel izlerdir. Bir diğer örnek, kendini sürekli değersiz hisseden birinin yaşadığıdır. Bu kişi içsel dünyasında sürekli olarak yetersizlik duygusuyla yaşar ve bu duygular da zamanla bedende zayıflık ve bağışıklık sistemi problemi olarak ortaya çıkar. Ayurveda bu tür içsel acıların iyileşmesinin ancak özdeki sevgi ve kabul ile mümkün olduğunu söyler. Gelelim bilincin 5 katmanına. Panchakosha, insan varlığının 5 katmanını anlamamıza yardımcı olur. Bu katmanlar fiziksel bedenin ötesinde var olan enerji, düşünce ve bilinç seviyeleridir. Her bir katman bir önceki katmanın şifasını etkiler. Haydi buna da birkaç örnek verelim. Bir insanın fiziksel bedeni sağlıklı olabilir. Ancak içindeki enerji bedeni, pranamaya kosha, dengesizse kişi hala bitkin ve yorgun hissedebilir. Mesela her sabah uyanmakta zorlanıyorsan işte bu enerji kanalındaki tıkanıklıklar. Bir başka kişi zihinsel yani manomaya kosha sorunları yaşıyorsa sürekli kaygılı, endişeli Bu kişinin ruhsal katmanı da Anandamaya Kosha zayıf olursa içsel huzur bulmakta zorluk çeker. Bu kişiye meditasyon ve duygusal dengeyi bulma pratiği gereklidir. Birkaç örnekte sindirim süreci ve ojasın oluşumundan verelim. Ayurveda'da sindirim sadece yiyeceklerin bedene girişi değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel sindirim anlamına da gelir. Sindirim ne kadar sağlıklı olursa ojas yani yaşam enerjisi o kadar güçlü olur. Bir kişi uyuyamaz ve sürekli strese girerse bu kişinin sindirimi bozulur. Yavaşça toksinler birikmeye başlar ve sonunda vücut zayıf düşer. Kişi hastalıklara karşı savunmasız olur. Ayurveda iyi bir sindirim için düzenli uyku, doğal gıdalar ve sakin zihin önerir. Günlük hayatımızda sık sık ağır yemekler yediğimizde sindirim yavaşlar ve bedende zehir birikimi oluşur. Ayurvedik bakış açısına göre bu amaçsız tüketim zihinle de bağlantılıdır. İnsan sürekli bir şeylere sahip olmaya çalışırsa aynı şekilde yediği yiyecekleri de açgözlülükle tüketir. Bu da ojasın zayıflamasına yol açar. Bedenimizi oluşturan 7 ana doku yani 7 dhatu'dan söz etmiştik. Ayurveda'nın temel ilkelerinden biri bedenimizin 7 dokudan oluştuğu anlayışıdır. Bu dokuların dengede olması sağlıklı bir bedenin temelidir. 7 dhatu sindirimden doğar, o yüzden sindirimi iyileştirmek ve dengenin sağlanması bedenin sağlıklı olmasını sağlar. Bir kişi kasları güçsüz olduğu için kolayca yoruluyorsa ve sık sık kas ağrıları varsa bu mamsa, kas dokusu dengesizliğindendir. Bu kişinin sağlıklı yağlar ve yeterli proteinlerle beslenmesi kaslarının güçlenmesini sağlar. Bir kişinin kemik yapısı zayıf ve sıkça kırılmalar yaşıyorsa bu da aşti, kemik dokusu ile ilgili bir sorundur. Sağlıklı kemikler için daha fazla kalsiyum ve D vitamini içeren gıdalar tüketmelidir. Duygusal ve zihinsel arınma yöntemlerine de örnekler vererek devam edelim. Ayurveda hastalıkların kaynağını zihinsel ve duygusal dengesizliklerde görür. Duygusal toksinler zamanla bedende somut hastalıklara dönüşür. Bir kişi sürekli olarak öfkesini içinde tutuyorsa bu öfke zamanla karaciğer üzerinde bir baskı oluşturur. Ayurveda öfkenin temizlenmesi için öfke meditasyonu veya affetme çalışmaları yapmayı önerir. Bu karaciğerin sağlıklı çalışmasına yardımcı olacaktır. Kendini yetersiz hisseden bir kişi sürekli başkalarının beklentilerini karşılamaya çalışır. Bu kişi zamanla bedenen yorgun düşer ve bağışıklık sistemi zayıflar. Bu kişinin zihinsel ve duygusal sağlığını iyileştirmek için özdeğer çalışması ve kendi sınırlarını çizme uygulamaları gereklidir.
Öz ile bağlantı kurmak ruhsal katmanda şifayı getirir. Ayurveda şifayı sadece fiziksel bedende aramaz. Ruh tüm varoluşun kaynağıdır. Atman insanın gerçek benliğidir ve bu benlikle bağlantı kurmak tam şifa anlamına gelir. Atman'a ulaşmak için meditasyon, sevgiyle hizmet ve doğa ile uyum içinde olmak önemlidir. Bir kişi uzun zamandır zihinsel karmaşa yaşıyorsa içsel huzurunu kaybetmiş ve hastalanmıştır. Bu kişi doğayla zaman geçirmeye başladığında yalnızca doğal enerjilere bağlantı kurarak içsel huzurunu yeniden bulacaktır. Atman ile bağlantı, doğayla olan bağlantıdır. Doğa, insanın özüne en yakın olan yerdir. Bir insan içsel huzurunu bulmak için sadece meditasyon yaparak değil, aynı zamanda sevgiyi pratiğe dökerek iyileşir. Örneğin birine gönülden yardım etmek ruhsal şifayı hızlandırır. Çünkü sevgi atmana ulaşmanın en saf yoludur. Sindirimden ojas'a giden yol, dönüşüm süreci ve ojas'ın öneminden de söz edelim. Ayurveda'da ojas bir kişinin yaşam gücü, enerji ve bağışıklık sisteminin temelidir. Sindirim sadece yiyeceklerin vücuda alınması değil, aynı zamanda bedende ve zihinde enerji sindirimidir. Sindirim iyi olduğunda ojas güçlü olacaktır. Eğer sindirim zayıfsa ojas zayıflar ve hastalık başlar. Örneğin gün boyunca yavaş ve ağır yemekler yediğinizde sindirim zorlaşır. Bu durumda bedende toksinler birikir ve ojas azalır. Zamanla kişi daha halsiz, düşük enerjili hale gelecektir. Ayurveda sindirimin güçlenmesi için sıcak yemekler, baharatlı çorbalar ve zencefil çayı önerir. Duygusal bir örnek daha verelim. Bir kişi hayatında sürekli gerginlik ve stres yaşıyor. Zihinsel yükler sindirim sistemini olumsuz etkiliyor. Bu kişinin vücudu yiyecekleri düzgün bir şekilde sindiremeyecek hale gelir ve toksinler birikmeye başlar. Aynı kişi düzenli olarak meditasyon yapar ve yavaş yemek yer. Bu sayede sindirim güçlenir, toksinler atılır ve ojas yeniden yükselir. 7 dhatu yani dokular vücudumuzun temel yapı taşlarıdır ve her biri bir öncekine dayalı olarak güçlü bir sağlık yapısı oluşturur. Rasa, lenf sıvısı ile başlar. Sonra sırasıyla rakta yani kan, mamsa, kas, meda, yağ, aşti kemik, majja, sinir ve ilik ve şukra üreme dokuları gelir. Bu dokuların dengesi sağlığımızın temelidir. Bir kişi yetersiz besleniyor ve sadece iştah açıcı yiyecekler tüketiyorsa bu kişi rasa yani besin öz suyu noktasında yetersizlik yaşar. Zamanla bu kişi zayıf, yorgun ve bağışıklık sistemi zayıf hale gelir. Ayurveda besinlerin doğru şekilde tüketilmesini ve sindirilmesini önerir.
Bir başka kişi düzenli olarak egzersiz yapmadığı için mamsa yani kas dokusundaki güçsüzlükten şikayetçidir. Bu kişinin kasları zayıf ve sıkça ağrı yapmaktadır. Ayurveda bu durumda güçlü kas yapısı için protein ağırlıklı besinler, düzenli fiziksel egzersiz önerir. Ayurveda, bedende fiziksel temizliğin ötesine geçerek duygusal ve zihinsel arınmayı da önemser. Duygusal toksinler, içsel blokajlar ve zihinsel kalıplar bedeni hasta edebilir. Bu yüzden ruhsal ve zihinsel temizlenme tam şifa için vazgeçilmezdir. Bir kişi sürekli olarak kızgınlık ve nefreti içinde tutarsa bu kişi karaciğer üzerinde baskı oluşturur. Karaciğerin düzgün çalışmaması bağışıklık sisteminin düşmesine neden olabilir. Ayurveda bu duygusal toksinlerin arındırılması için öfke meditasyonu, nefes egzersizleri, sevgi pratiği gibi yöntemleri önerir. Geçmişten gelen kırgınlıklar yüzünden sürekli öfke içinde yaşıyorsanız, öfkenizi kontrol etmek için öfke yönetimi teknikleri uygulamalısınız. Yoga ve meditasyon yaparak duygusal arınmayı sağlayabilirsiniz. Bu zamanla hem zihin hem de bedende büyük bir rahatlama yaratacaktır. Karaciğer ve kalp sağlığı bu şekilde iyileşecektir. Hastalığı şifaya dönüştürmek. Zihinsel ve duygusal katmanda iyileşme nasıl gelir biliyor musunuz? Ayurveda'ya göre hastalık sadece bedende biriken toksinlerin sonucu değildir. Aynı zamanda zihinsel ve duygusal katmanlardaki tıkanıklıklardan da kaynaklanır. Zihinsel blokajlar, yıllarca bastırılmış duygular, geçmişin yükleri beden üzerinde bir iz bırakır. Şifanın başladığı yer zihinsel arınma ve duygusal dengeyi sağlamaktır. Yıllarca yalnızlık hissiyle yaşamış ve sürekli olarak dış dünyadan onay almaya çalıştıysanız, bu duygular bedende halsizlik ve yorgunluk olarak belirir. Ayurveda, kişinin kendini affetmesi, içsel öz değerini kabul etmesi ve daha fazla şefkatle yaşaması gerektiğini söyler. Bu bedensel iyileşmeyi de hızlandıracaktır. Sürekli olarak başkalarına yardım etme arzusuyla yaşıyor ama kendinize vakit ayırmıyorsanız, bu da zamanla sizi tüketecektir. Sinirsel dengesizlikler yaşar ve bağışıklık sisteminizi zayıflatırsınız. Ayurveda'da kişinin kendi içsel ihtiyaçlarını dinlemesi, kendine bakım yapması gerektiği de vurgulanmıştır. Ayurveda'nın ruhsal şifa anlayışında Atman yani gerçek benlik her şeyin kaynağıdır. İçsel benliğinizle bağ kurmak, hayatın anlamını derinlemesine anlamak, dış dünyadan bağımsız bir iç huzura kavuşmak demektir. Atman ile yani öz benliğiniz ile bağ kurduğunuzda sadece sağlıklı bir bedene değil, sağlıklı bir zihin ve ruha da sahip olursunuz. Doğada zaman geçirirken sadece dış dünyanın gürültüsünden uzaklaşmaz, aynı zamanda içinizdeki sessizliğe de ulaşırsınız.
Doğada geçirdiğiniz bu zaman ruhunuza dokunur ve özünüzle bağlantınızı güçlendirir. Günlük hayatın karmaşasında kaybolmuşken küçük bir şükür pratiği yaparak tüm bu karmaşadan sıyrılabilirsiniz. Her gün şükretmek, içsel benlikle bağlantı kurmanın en kolay yollarından biridir. Bu bağlantı iç huzurunuzu ve beden sağlığınızı iyileştirecektir. Ve son olarak ruhsal şifa demek, ben zaten tamım, ben zaten sevgiyle yaratıldım, hastalık bir eksiklik değil, hatırlatma davetidir diyebilmenizdir canlar. Evet canlar, Ayurveda'nın 5. bölümünde sizlere söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sizlerden gelen geri bildirimlere göre videoları 1 saat yaptığımda sıkıldığınızı duydum. O yüzden bundan sonraki videoları yarımşar saat şeklinde devam edeceğim ki konular sizin zihninizde de pekişsin. Meditasyon yapmak, çakra şifalarından faydalanmak ve diğer tüm teknikleri uygulamak isterseniz diğer kanalım olan Kuantum Enerji Serap Kök kanalında bu tarz videolar ve çalışmalar bulabilirsiniz. Sonraki dersleri ve videoları kaçırmamak için abone olmayı, zil sesini açmayı, yorum yapmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bu konumuzla ilgili, yani Ayurveda eğitimi ile ilgili her türlü sorunuzu videonun altına yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevap vermeye gayret ediyorum. Sokak hayvanlarına vereceğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linki yine videonun açıklamalar kısmında mevcut. Ayrıca bahsi geçen diğer kanalımın linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Mama bağışı yapamıyorum diyenler için sokak hayvanlarına mutlaka mama almak zorunda değilsiniz. Evinizde kalan yiyecekleri çöpe atmayın yeter. Ayrı bir yoğurt kabıyla çöpün yanına koymanız onlar tarafından fark edilecektir. Piyasa değeri yüz binlerce lira olan diğer eğitimlerden faydalanmak istiyorsanız sadece 2 kahve ücretiyle diğer kanalım Kuantum Enerji Serap Kök kanalında katıl üyeliği yaparak onlarca eğitimi tek paket altında bulabilirsiniz. Özümden özünüze selam olsun canlar. O güzel kalplerinizden sevgiyle öpüyorum. Size sımsıkı sarıldığımı hissedin. Şimdilik huzurla, sağlıkla, aşkla, bolluk ve bereket içinde ve hoşça kalın.